Cumhurbaşkanı Gül'ün pazartesi günü Çankaya Köşkü'ndeki ilk programı İsveç Parlamento Başkanı Per Westerberg ve beraberindeki heyeti kabul etmesiyle başladı. Cumhurbaşkanı Gül daha sonra Güney Afrika Cumhuriyeti eski Devlet Başkanı ve Global Leadership Foundation Başkanı De Klerk ve beraberindeki heyeti Çankaya Köşkü'nde kabul ederek bir süre görüştü. Cumhurbaşkanı Gül'ün aynı gün bir sonraki konuğu ise Libya'dandı. Cumhurbaşkanı Gül tarafından Çankaya Köşkü'nde kabul edilen Libya Ulusal Geçiş Konseyi Başkanı Mustafa Abdülcelil, Libya'ya en hızlı yardım ulaştıran Türkiye'ye teşekkür ederek öncü demokratik bir ülke olan Türkiye'yi her zaman ilgiyle takip ettiklerini belirtti. Kabulde Cumhurbaşkanı Gül, Libya'daki gelişmelerle yakından ilgilendiğini belirterek, Libya halkının çektiği acıları kalbimizde hissettik ve hissetmeye devam edeceğiz şeklinde konuştu. Bölgede reformlara duyulan ihtiyacı iki bin üçten itibaren yaptığı konuşmalarda sürekli vurguladığını kaydeden Cumhurbaşkanı Gül, bu süreçte Libya'nın toprak bütünlüğü korunmalı ve ülke harap olmamalı. Türkiye'nin bütün gayesi yıkım olmadan, kan dökülmeden halkın isteği doğrultusunda ülke geleceğinin şekillenmesidir, dedi. Salı günü ise Çankaya Köşkü'nde kabul edilen Sri Lanka, El Salvador, Maldivler, Kenya ve Honduras büyükelçileri Cumhurbaşkanı Gül'e güven mektuplarını sundular. Cumhurbaşkanı Gül sonraki gün yüz yirmi beşinci yaşını kutlayan Ankara Atatürk Lisesi'ni ziyaret etti. Daveti aldığında devletin kurucusu Atatürk'ün ismini taşıyan böyle bir liseyi muhakkak ziyaret etmem gerekir diyerek tereddütsüz kabul ettiğini belirten Cumhurbaşkanı Gül, Türkiye'de yüz yirmi beşinci kuruluş yıl dönümünü kutlayan çok az lise bulunduğunu kaydetti. Devletin her türlü imkanı okullara verdiğini ancak devletin bütün okulları sahiplenmek ve gücünü hepsine dağıtmak zorunda olduğunu belirten Cumhurbaşkanı Gül, okulların biraz daha öne çıkması için ayrı bir sahiplilik de gerekmektedir. Atatürk Lisesi Eğitim Vakfı'nın yıllar önce kurulduğunu ve mezun olanların okullarına sahip çıktığını görüyorum, dedi. Gençlere de tavsiyelerde bulunan Cumhurbaşkanı Gül, aileleri ve öğretmenlerinin çabalarının yanı sıra başarılı olmak için gençlerin de çok büyük çalışma azmi göstermeleri gerektiğini vurguladı. Gençlerin kişisel olarak sağlam bir bilgi birikimine sahip olmasının önemini dile getiren Cumhurbaşkanı Gül, muhakkak ki bilgi de yeterli değildir. Bilginin yanında sağlam bir karakterin olması, iyi bir kişiliğin olması da çok önemlidir. O bakımdan bir taraftan kendi milli manevi değerlerimiz, diğer taraftan da bütün dünyaya açık olmak gerekmektedir, dedi. Cumhurbaşkanı Gül'ün bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra okullarını ziyaret eden ilk Cumhurbaşkanı olmasının kendilerini gururlandırdığını belirten Ankara Atatürk Lisesi Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Erol Üçerse, Cumhurbaşkanı Gül'e yüz yirmi beşinci yıl özel plaketini takdim etti. Cumhurbaşkanı Gül de edebiyat, spor ve bilim dallarında gerçekleştirilen yarışmalarda dereceye giren öğrencilere plaket verdi.
Daha sonra Çankaya Köşkü'ne dönen Cumhurbaşkanı Gül, aynı gün önce Afrikalı medya yöneticileri heyetini, ardındansa Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Erdem Çenesiz ve beraberindeki heyeti kabul ederek bir süre görüştü. Cumhurbaşkanı Gül'ün çarşamba Çankaya Köşkü'ndeki son konuğuysa Genelkurmay Başkanı Orgeneral Işık Koşaner oldu. Perşembe günü Rusya Federasyonu Tataristan Cumhuriyeti Devlet Konseyi Başkanı Ferit Muhammed Şina ve beraberindeki heyeti Çankaya Köşkü'nde kabul eden Cumhurbaşkanı Gül, Türkiye ile Rusya Federasyonu arasındaki ticaret hacminin iki bin on beşe kadar yüz milyar dolara çıkarılması hedefine vurgu yaptı. Cumhurbaşkanı Gül bu kabulden sonra Ankara'da bulunan on iki Afrika ülkesinin büyükelçileri ve Bilkent Üniversitesi İşbirliği'nde düzenlenen iki bin on bir Afrika Günü toplantısına katılarak konuklara hitap etti. Afrika ülkelerinin önemli bir bölümünün bağımsızlıklarının ellinci yılını kutladığını hatırlatan Cumhurbaşkanı Gül, Afrika'nın elli yıllık zorlu dönem sonrasında bugün önemli bir dönüşümü gerçekleştirdiğini belirtti. Bu dönüşüm yaşanırken Afrika'da özellikle ekonomik ve insani kalkınma alanında olmak üzere aşılması gereken bir dizi güçlüğün bilindiğini kaydeden Cumhurbaşkanı Gül, İstanbul'da gerçekleştirilen Birleşmiş Milletler En Az Gelişmiş Ülkeler Konferansı'nda Afrika'dan otuz üç ülke bulunmasının kat edilmesi gereken mesafenin çarpıcı bir göstergesi olduğuna dikkati çekti. Türkiye'nin Afrika'ya ilgisinin çok görünür, çok samimi ve gerçek olduğunun herkes tarafından bilinmesini isterim diyen Cumhurbaşkanı Gül, Türkiye'nin geleneksel olarak her zaman dostluk bağları içinde bulunduğu Afrika ülkeleriyle ilişkilerindeki tempoyu her geçen gün daha da arttırdığını belirtti. iki bin sekizdeki İstanbul Zirvesi'nde kabul edilen ve beşer yıllık dönemlerle Türkiye-Afrika ortaklığını gözden geçiren mekanizmayı titizlikle işlettiklerini bildiren Cumhurbaşkanı Gül, Afrika Birliği ile Türkiye arasındaki stratejik ortaklığın çok değerli olduğunu ve sürecin düzenli şekilde yapılacak toplantılarla uzun vadeye yayılacağını belirtti. Cumhurbaşkanı Gül aynı gün akşam üzeri İstanbul'a geçti. Cuma günü İstanbul'da kendi himayesinde düzenlenen Uluslararası Yükseköğretim Kongresi'nde konuşan Cumhurbaşkanı Gül, üniversitenin temel fonksiyonunun bağımsız araştırmalar yapmak, bunlar temelinde eğitim vermek ve üretilen bilgileri gerçek hayatta uygulamak olduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı Gül, üniversitelerin toplumun kendisine bahşettiği özerkliğe karşı derin bir ahlaki sorumluluk duygusu geliştirmesi gerektiğini vurgulayarak, üniversitelerin özerk olması topluma karşı sorumsuz olması anlamına da gelmez. Kuşkusuz demokrasilerde hiçbir kurum sorumsuz değildir. Üniversite, asli vazifesi olan bağımsız araştırmaları yapabilsin ve bunları özgürce öğrencilerine aktarabilsin diye özerk olmuş kurumlardır.
Üniversite özerkliği ile sorumluluk arasında çok önemli bir ilişki vardır. Üniversite topluma karşı sorumluluğunu en iyi şekilde yerine getirsin diye özerk olmuştur. Türkiye'de üniversitelerin gerçeği araştırmak ve adaleti sağlamak konusunda sorumluluğunun çok önemli olduğu kanaatindeyim, dedi. Üniversitelerin bilimsel niteliklerinden, kalitelerinden asla ödün verilmemesi gerektiğine işaret ederek farklı amaçlarla farklı kurumların kurulabileceğini ama üniversitelerin esas işlevini ve fonksiyonunu zayıflatacak davranışlardan tamamen kaçınılması gerektiğini ifade eden Cumhurbaşkanı Gül, üniversitenin görev ve rolündeki değişime paralel olarak YÖK'ün de görev ve rolü değişmelidir. Unutmayalım ki YÖK bin dokuz yüz seksenden sonra kurulmuştur. O günkü Türkiye ile bugünkü Türkiye çok farklıdır. O günkü Türk insanının anlayışıyla bugünün anlayışı çok farklıdır. O günkü demokratik hukuk standartlarımızla bugünkü demokratik standartlarımız, hukuk kurallarımız çok farklıdır şeklinde konuştu. Cumartesi günü Irak Ulusal Meclis Başkanı Usame El-Nuceyfi ve beraberindeki heyeti Tarabya Köşkü'nde kabul eden Cumhurbaşkanı Gül, Pazar günü ise eşi Hayrünnisa Gül'le birlikte Ayasofya'yı ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Geleneksel Osmanlı şerbeti ikram edilen Cumhurbaşkanı Gül ve Bayan Gül'e Doçent Doktor Ahmet Haluk Dursun tarafından Ayasofya hakkında bilgi sunuldu. Ayasofya'dan yürüyerek Aya İrini'ye geçişi sırasında Cumhurbaşkanı Gül ve Bayan Gül'e vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Cumhurbaşkanı Gül ve Bayan Gül, Aya İrini'de T R T Müzik kanalının davetlisi olarak Türkiye'ye gelen Saraybosna Fatih Sultan Mehmet Korosu'nun seslendirdiği parçaları dinledi. Cumhurbaşkanı Gül konser sonunda Fatih Sultan Mehmet Korosu'nu tebrik ederek koronun Bosna'nın rengini, kokusunu Türkiye'ye getirdiğini söyledi. Koro şefi Mehmet Bayraktareviç ise konserde kullandığı batonu Bayan Gül'e hediye etti.